Sevgili seyirciler, ehliyet almak zorlaşıyor dedik. Sürücü kurslarında verilen teorik dersler azalacak, direksiyon derslerinin saati artacak. Ama bazı sürücü kursları bunu sahada değil de simülasyon üzerinde daha ağırlıklı olarak yapacak. Bazı sürücü kursları e, bunun için açık alan aldılar, bir sürü yatırım yaptılar. Ama simülasyon üzerinde yapılan yatırımlar da hiç de yabana atılacak gibi değil. Stüdyomuzda iki önemli konuğumuz var. Hem ileri sürüş teknikleri uzmanı, aynı zamanda bir sürücü kursu sahibi Çetin Büyükçınar. Ve bu simülasyonlardan bahsedeceğiz şimdi. O simülasyonlardan birinin yaratıcısı Tamer Köşker. Hoş geldiniz. Şimdi Tamer Bey ile özellikle biraz sonra burada da kurduk sevgili seyirciler.
Teşekkür ederiz. Merhaba.
Siz de şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama stüdyomuzun yaklaşık üçte birini kaplayan bir simülasyon var. Onunla bakacağız nasıl eğitimlerde nelere dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu sadece ehliyet alan, almak isteyen kişilerin değil, ileri bir sürücü olabilmek için de dikkat edilmesi gereken bir sürü detayların ve risklerin olduğu bir şey değil mi? Bütün olasılıklar hesaplanmış.
Evet.
İsterseniz önce Çetin Bey'le başlayalım. Çetin Bey, nasıl buluyorsunuz bu uygulamayı? Şimdi bir sürü kaza haberi veriyoruz. Ee, herkes kurallara uysa bile, değil mi? Terör kadar verdiğimiz şey var. Trafik terörü diyoruz ya.
Kesinlikle. Biz öncelikle yirmi altı yıldan beri değişmesini arzu ettiğimiz bir yönetmeliğin sürücü kursları adına değişmesi konusunda çok ciddi manada memnunuz. Ee, tabii bu taslak çıkartılan bir yönetmelik. Ee, sivil toplum örgütleri ve bizim diğer arkadaşlarımızın da e, katkılarıyla e, şekillenecek. Ancak e, özellikle gelişerek bu yere geldiğimizi söylemek istiyorum. Yani modernize bir sürücü e, kursu kazaların önüne geçebilecektir ve bu terörün önüne geçebilecek bir sektördür sürücü kursu sektörü. O bakımdan böyle teknolojilerin kullanılması birçok ülkede kullanılıyor simülasyonlar. Ki açıkçası ben arkadaşlarıma da şunu söylemek e, istiyorum. Genelde e, taslakta simülasyonla eğitim konusunda farklı bir konsept var. Yani e, sürücü sahası olan arkadaşlar üzülmesinler. Çünkü taslak şöyle söylüyor. Diyor ki sürücü e, sahanız varsa eğitiminize orada devam edin. E, yapmak istemiyorsanız e, simülasyonda yapın. Çünkü amaç şu, e, direksiyon eğitimine hazırlık. Akan trafikteki direksiyon eğitimine hazırlık. Risksiz bir hazırlık. E, bu simülasyon...
Hani trafiğe kapalı alan dediğimiz şey o değil mi?
Evet, evet.
Tabii ki. Ee, peki böyle bir alan bulmak çok zor ya da kirası çok mu fazla?
Şimdi özellikle İstanbul gibi metropol, İzmir gibi, Eskişehir gibi yani çok büyük e, illerde açıkçası bu realiteye, hayata dair bir uygulama değildi. Benim kursum Pendik'te ama e, bazı arkadaşlarımın e, eğitim sahası Küçükçekmece'de. Yani bu tamamen kağıt üzerinde yürüyen bir e, durumu vardı. Simülasyonla açıkçası bunun önüne geçilecek. Yani biz eğitim vermek istiyoruz.
Biz e, e, sağlıklı sürücüler yetiştirmek istiyoruz. Ancak tek korkumuz da şu. E, mutlaka kağıt üzerinde bir şeylere e, bulunuyor, bir şeyler ayarlanabiliyor ama simülasyon çöplüğü olmasını istemiyoruz. Yani oyun yazılımlarının simülasyon diye e, çıkmasını arzu etmiyoruz.
Ha, şimdi bir de öyle bir problem var değil mi?
E, tabii yani şimdi böyle bir e, endişemiz var açıkçası.
Ee, ya saha ya da simülasyon. Eğer saha yoksa simülasyona ağırlık vermek gerekiyor. Onda da eskiden oyun olarak kullanılan yazılımlar şimdi simülasyon olarak.
E, şimdi simülasyon olarak karşımıza çıkabilir ama inanıyorum ki ben e, tip yönetmeliğinde e, bir eğitim simülasyonunun özelliği neler olacak? E, mutlaka bu belirtilecek yetkililer tarafından ve böylece e, bu art niyetli bir yaklaşımın önüne geçilmiş olacağına ben inanıyorum. Çünkü e, şu çok önemli, simülasyonda önemli olan riski azaltmak. Simülasyonda biz riski azaltıyoruz. Yani birazdan Tamer Bey ile birlikte kullanırsınız. E, o zaman da fark edeceksiniz. E,
Ve yerli yapımı olması değil mi? Şimdi biraz sonra kullanacağımız Tamer Bey icat etti.
evet, bu çok önemli.
Zaten geliştirdi bu simülasyonu.
Evet.
İsterseniz sizi alalım Tamer Bey.
Evet.
Geçelim simülasyonun başına. Bir sürü seçenek var anladığım kadarıyla. Yani burada sarhoş bir sürücünün yolu nasıl gördüğünden tutun da gündüz gece seçeneklerine kadar bir sürü şey var.
Evet. Şimdi öncelikle isterseniz ben size burada izah edeyim.
Buyurun isterseniz oturun.
Ee, simülatör yazılımının bir eğitim maksadıyla kullanılabilmesi için öncelikle hiç araç kullanmayı bilmeyen bir sürücü adayına bir senaryo yapısında ve müfredata bağlı olarak eğitim verme özelliğine sahip olmalı. Ee, bunlardan bir tanesi e, sürücülerin araç kontrollerini tanımak ve araç kullanmaya hazırlık. Bunlar birinci senaryo. E, mütakiben aracı çalıştırmak, stop ettirmek, hareket ettirmek, durdurmak, hızlanmak, vites yükseltmek, yavaşlamak, vites küçültmek e, ve bunun gibi on altı tane senaryomuz var. Ve bunlardan bir tanesi de on yedinci senaryo olarak eklendi. O da e, deneme senaryosu, deneme sınavı.
Deneme senaryosu.
E, burada tabii ki her sınavın bir denemesi var ama direksiyon sınavının bir denemesi yoktu bugüne kadar. E, biz bu senaryoyla bunu sağlamış olduk. Yani
Şimdi burada çok boş bir trafik görüyoruz. Yani burada sürücülerin araba kullanmasının önünde çok büyük bir zorluk yok.
evet,
Ama bunu bir anda şimdi mesela Şişli trafiğine çevirebiliyor muyuz?
evet, çevirebiliyoruz. Ayrıca biz buradaki senaryo yapılarından hareket ederek e, öğrencinin sıfırdan başlayarak daha ileri pozisyonlarda eğitim almasını sağlıyoruz. E, şimdi buradan bahsedecek olursak e, bizim bir başka seçeneğimiz de alkollü sürüş simülatörü haline getirebiliyoruz ve bunu da tek bir tuşa basarak yapabiliyoruz.
Bu alkollü bir sürücünün yolu görme şekli.
Evet, şu anda e,
Tabii gündüz saatinde alkol alan bir sürücünün herhalde çünkü.
evet, evet.
Ee, ve burada <clears throat> promil düzeylerini de ayarlamak suretiyle bir alkollü kullanıcının ne tür risklerle karşı karşıya olduğunu, kazaya ne kadar açık olduğunu burada yaşatabiliyoruz.
Sınır mesela elli bir promildi benim bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, sıfır elli.
sıfır elli.
E, ona getirdiğimiz zaman elliden nasıl oluyor? yüz otuzda nasıl oluyor?
Şimdi mesela azalttığımız zaman bu yaklaşık elli promil civarında e, alkol almış bir...
elli. Ve gündüz ışığı olmasına rağmen değil mi?
Evet ve buna rağmen de algıyı azaltacak kadar bir görüntü yanılması ve derinlik kaybı oluşuyor.
yüz promil demin az önce gösterdiğiniz şeydi galiba.
Evet, evet. Bunu artırdığımız zaman biz sürücü adaylarına buna yaşatmak suretiyle katiyen böyle bir şeye girmemelerini, kendi ve diğer trafikteki yaya ve trafik sürücülerini riske atmamalarını burada tavsiye ediyoruz.
Bir de çok şöyle bir özelliği var tabii ki, alkollü olarak direksiyon başına geçerseniz başınıza neler gelebiliri tabii ki arabanın içinde olup trafiğe çıkıp gösteremeyiz.
Evet. Evet.
Bu simülasyon sayesinde evet üç aşağı beş yukarı e, yolu nasıl görebileceğimizi hem hiçbir riske girmeden de görmüş olduk.
Evet. Yine bunu tek tıkla eski düzeneğimize alabiliyoruz. E, direksiyonumuz titreşimli, yani tekerlek ve motor titreşimlerini direksiyona istediğimiz hassasiyette verebiliyoruz. Böylece sürücü adayına bunu yaşatabiliyoruz burada.
Bu arada üç tane zaten gaz, pedal ve debriyaj dediğimiz üçü de hem normal manuel dediğimiz vites seçeneği hem de otomatiğe de dönüşebiliyor.
Evet. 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 Araçlarımızı hem manuel hem otomatik vitese göre kullanabiliyoruz burada. Ee, ayrıca şu andaki seçeneklerimiz gündüz şartları. Buradaki şartlarımızı biz değiştirebiliyoruz. Eskiden gerçek e, pist ortamında yapılan eğitimlerde sürücünün eğitimini e, biz geldiği saate göre aldırabiliyorduk. Ama burada gündüz saatinde bile gece eğitim verebiliyoruz.
Değişebiliyor.
Ya da şartları biraz daha zorlaştırıp hem gece hem sis yapabiliyoruz. Ee, ve aynı zamanda da istersek ortama yağış ekleyebiliyoruz. Böylece şartlarımızı kullanıcının lehine istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz.
Yağış olduğu zaman ne oluyor mesela?
Yağış olduğumuz zaman e, görüntümüz,
Sadece görüşle mi ilgili yoksa manevralardaki dönüşlerle?
görüş ve manevralarımız da aynı şekilde değişiyor. E, aracın e, lastiklerinin sürtünme kuvveti yavaşlıyor, azalıyor ve kayganlaşıyor zemin.
Yavaş.
E, aracın spin atma e, veya kayma e, veya kazaya mahal verme e, ortamı daha da artmış oluyor.
Sileceklerimiz şu an çalışmıyor herhalde.
Şu an çalışmıyor ama onu da çalıştırabiliyoruz. Ben şimdi gündüz ortamında başlayıp bir trafikte eğitim almaya çalışacağım.
Ama isterseniz <clears throat> onu öyle bir ayarlayalım ki e, şu saatte trafik çok yoğun. İsterseniz bu saate uygun bir saat seçelim. Yani hava yavaş yavaş kararıyor. Hatta karardı galiba. Çok yoğun, trafiğin çok yoğun olduğu bir yer seçelim.
Evet. Şimdi birazdan ben senaryo senaryo bunları geçeceğim.
Tamam.
Aracım şu anda çalışır durumda. Motor sesini duyabiliyorum.
Evet. İzleyicilerimiz duyabiliyor mu? Anıl, duyabiliyor muyuz?
Ve hareketime başlıyorum. E, ellerimde şu anda e, şu titreşimi, tekerlek, motor titreşimini hissedebiliyorum.
Şu an ne yaptık? <clears throat>
Şu an çarpışmaya doğru gidiyoruz. Ve bir çarpışma efektini göstereceğim. Ve bu çarpışma efektimizde şu anda e, camımızın kırılmasına kadar yaşayabiliyoruz.
Burada ne yaptı öğrenciler? Sınavdan eğer böyle bir performans gösterdilerse çaktılar.
Evet. Evet. Başarısız oldular. Şimdi tekrar e, ben başlangıcı alıyorum ve e, sürüşüme devam ediyorum.
Tamam.
Aracımı çalıştırdım. Gördüğünüz gibi yayalara dikkat ederek hareket ediyorum.
Yalnız etrafta sağda soldaki şeyleri, uyarıları aynı zamanda şuralarda da mı görebilecekler?
Trafik yoğunlaşıyor. Evet. Şimdi yayaya dikkat ediyorum. Sistem şu anda benim yaptığım bütün hataları tek tek kayıt yapıyor ve bana sürüşümün sonunda bunları raporlayacak.
Söyleyecek. Bu da arka...
Gördüğünüz gibi yeşil yanmasına rağmen e, yayalar var yolun üzerinde. Ben bu defa e, yayaların da hata yapabileceği düşüncesiyle e, dikkatli bir şekilde geçiyorum.
Bunu ehliyet alanların değil de bizim o geçen haftalarda Neşter programında e, çalışan bir asistan arkadaşımız var. Yaya geçidinde karşıdan karşıya geçerken bacağı kırıldı. Bir taksici tarafından e, maalesef böyle bir kaza yaşandı. Bizi izliyorsa muhtemelen hapiste değildir ya da çok ağır şartlarda cezalandırılmadığı için bizde <clears throat> ehliyeti de vardır ama sadece ehliyeti olan değil. Trafiği bu çekilmez hale getirenlerin de özellikle bu eğitimden geçmesinde büyük yarar var. Çünkü nedendir bilmiyorum ama yaya geçidinde bizim ülkemizde yayalar araçlara yol veriyorlar.
Evet.
Doğru.
Yani
Burada e, sistem e, toleranssız bir şekilde sürücünün yapmış olduğu bütün hataları, e, gerek başlangıç düzeyindeki bir adayın hataları, gerekse de ileri sürüş olarak e, dikkat etmesi gereken hususları tek tek kayıt yapıyor. Ve bu
bir, biraz daha zorlaştırabilir miyiz?
e, şu anda ben sistemi isterseniz e,
Yoğun trafik yaptım.
Biraz daha trafikli mesela. Çünkü bu, bu haliyle kullanmak belki biraz kolay gelebilir.
evet burada evet
Ama trafiğin daha yoğun olduğu ya da daha fazla e, zorlukların olduğu bir belki destinasyon seçebilirsek.
evet şimdi aslında bizim buradaki e, amacımız senaryolar tabanlı olarak çalışabilmesi. Çünkü biz adayımızın e, burada tek bir senaryodan ziyade ileri manevrayla park, geri manevrayla park gibi hususları da değerlendirerek, evet, adayın karşılaşabileceği başlangıç seviyesindeki bir sürücü adayı için rampada kalkış, şehirler arası trafikte e, seyretme ve park etme.
Tamam. Karşılaşabileceği en zor senaryo ne olabilir mesela?
Şu anda sürücü adaylarımızın başlangıç düzeyinde çektiği en büyük sıkıntılardan bir tanesi bunlar.
Park etme özellikle.
Evet. Şimdi müsaade ederseniz ben sistemi tekrar başlatacağım.
Tamam. Bu arada biz dönelim tekrar. Ee, siz o sistemi tekrar başlatana kadar Çetin Bey'e. Çetin Bey, bu uygulama sonrasında arada ne gibi farklar var? Yani bir e, direksiyon başında canlı olarak trafiğin içinde harcanan vakitle simülasyon üzerinde yapılan bu çalışmalar arasında ne gibi farklar var?
Şimdi açıkçası simülasyondan tamamen araç öğrenir iddiası çok doğru bir yaklaşım değil.
Olmuyor.
Ancak bizim amacımız, yani daha evvelki sistemde şu vardı. E, risksiz bir ortamda, yani pistlerde o kişinin e, sürüşünü e, tamamlaması, daha sonra da e, risk alabileceği bir ortama doğru yetiştirmek. Dolayısıyla e, şöyle bir yanlış anlaşılma da var. Ben basında manşetlerde şöyle bir şey okudum, e, üzüldüm de açıkçası. E, yeni yönetmeliğe göre e, araç kullanma süresi düşüyor gibi bir anlayış oluşmuş. Bilakis yükseldi. E, önceden şöyleydi, on saat e, pist ortamında, on saat akan trafikteydi. Şimdi on iki saat akan trafikte temel bir sürüş var. Yani simülasyon eğitimini alacak. Kendisini trafiğe hazır hissedecek. Bunun için bir süre yok. otuz saatte alsa, elli saatte alsa bir süre yok. Daha sonra aday diyecek ki ben veya e, onu yetiştiren usta öğretici tamam trafiğe çıkalım diyecek. Ve on iki saat e, trafikte, akan trafikte gene tedbirleri alınmış araçlarımızla eğitim alacaklar.
Bunun bir kısmı gece, bir kısmı gündüz mü olacak?
Evet, tabii tabii belirli bir miktarda gece olmak kaydıyla eğitimini alacaklar.
Eskiden çünkü sadece gündüzdü.
Akan trafikte ve bu otoban olabilir, efendim E beş trafiği olabilir ya da şehirler arası yol varsa yakın çevre yollar onlar da olabilir. Belirli bir sınırlama da yok.
Ama kişinin yetiştiğine, çünkü herkesin melekesi farklı. Yani siz yirmi saatte yeterli bir eğitim olarak yansıyabilir. Bir başkasını on saat eğitir, eğitirseniz, çünkü bu biraz da kabiliyet meselesi. Dolayısıyla yeni yönetmelik aslında buna da e, bir çözüm getirmiş. Kişi ben sınava hazırım diyor. Usta öğretici de peki o zaman sizi sınava alalım diyor. Sınavda çok, çok enteresan bir uygulama e, var. Önceden puan sistemi vardı. E, şimdi mesela olmazsa olmaz hatalar var. Emniyet kemerini aday sınav esnasında takmadı. Bir kere otuz dakikaya çıkartıldı. Bu çok önemli. Takmadıysa siz bir dahaki sınava gelin diye böyle katı bir uygulama var. Bu çok hoş. E, çünkü sürücü kurslarına genelde şöyle, e, sürücü adaylarına genelde emniyet kemerine elini uzanırdı sınavda. Peki biz sizi takmış kabul edelim diye bir e, şeyle birçoğu bu şekilde uygulama yapılırdı. Ama şimdi ek yedi dediğimiz formda, yani sınav yapma formunda e, bir dakika.
Olmazsa olmaz sorulara olmazsa olmaz cevaplar verilmediği sürece yok.
Tabii olmazsa olmaz yirmi madde var. İkinci hak verilmiyor onlara. Hemen bir sonraki sınava alınıyorlar. Gene güzel bir uygulama. E, dört sınavda başarısız olanlar teorik derse giriyorlardı. O da kaldırıldı. Şimdi artık e, tekrar başarısız olduysa tekrar direksiyon eğitimini alarak e, sisteme devam etmiş oluyor. Ama şunu söyleyebilirim. E, simülasyonumuz enteresan bir zeminde gelişti. Yani ben sürücü kursu platformunu bir laboratuvar halinde Tamer Bey'e sundum. E, biz kendi sorunlarımızı e, birçok arkadaşla e, ona ilettik. Bakın bizim şöyle bir simülasyona ihtiyacımız var. Simülatör çünkü birçok alanda kullanılan bir malzeme. Ama sürücü eğitimi çok farklı perspektiften yaklaşılması gerekiyor. Bir, e, bir sürücü adayı trafiğe çıkmadan önce benim neyime zarar veriyor? Aracıma zarar veriyor. Çünkü debriyaj gaz senkronizesi çok önemli. Bunu bize getir dedik ve çok enteresan bir yaklaşımla bir sürücü burada e, üç beş saat çalışarak debriyaja, debriyajla gaz senkronizesini ayarlayabiliyor. Buna ben tabii buna benzer uygulamaları yani biz laboratuvar olarak özellikle şey yaptık.
Ayarlayabiliyor.
Tamer Bey de gece seçeneğini seçmiş herhalde. Bir de yağmur ekleyebilirsek Tamer Bey sanıyorum e, <clears throat> zorluk düzeyini biraz daha, yani sileceklerin de çalıştığını e, çünkü adayın en çok e, sıkıntı çekebileceği hadise araç ilerlerken e, sileceklerini de devreye sokması.
Evet.
Yani çünkü
Şu an en zor şart. Gece, yağmur.
yağmur yağıyor.
Bir de benim geçenlerde öyle oldu. Böyle bir yağmurda sileceklerim bozuldu.
Eyvah. <clears throat> Yani gerçekten görüş çok önemli. Biz gör ve görül prensibini çok önemsiyoruz. Ee, önemli olan konulardan bir tanesi de gene simülatör eğitimlerinde risksiz bir ortam olduğu için kişi e, bir psikolojik travma da geçirmiyor. Yani bazen pistte de sıkıntılı durumlar oluyordu. Yani pistin traktörüne çıkıyordu kursiyer. Onda psikolojik bir enteresan bir vaka. E, bir daha adapte etmek çok ciddi e, süre alıyordu.
Evet. Tamer Bey'e soracağım. Tamer Bey, burada en zor şartlar var galiba. Çünkü öndeki araç, e, aracın ışıklarını bile yakmadığını hesaba katarak galiba bir takım şeyler var.
Evet. Evet ve evet, aniden çıktı.
Az önce çünkü bir araç çıktı. Ona çarpmamak için aniden bir manevra yaptı.
Çünkü sis var ortamda ayrıca. Ee, ve şu andaki e, hız e, limitinizi eğer normal limitlerden aşağıya düşürmezseniz kaza riskiniz çok fazla.
Artıyor.
Ee, ani manevralarla karşı şeride geçme, karşıdan gelen trafikle çarpışma veya kendi şeridinizdeki araçla çarpışma olasılığınız çok fazla. Yine e, biz e, yağmur, e, eskiden simülatörlerde senaryo denilince akla yağmurlu hava, karlı hava, sisli hava gibi veya bunların bileşimi e, gelirmiş. Ancak e, artık e, bugünün simülatörlerinde öncelikle senaryolar mevcut. Yani on altı tane bizim e, bas senaryomuz ve bir tane de test senaryomuz var. E,
Bu en son sınav dediğiniz bir şey vardı.
evet, deneme sınavı.
Deneme sınavı. O, ondan bir parça yapabilir miyiz? Hatta ben sınava girmek istesem şimdi ben nasıl bir performans göstereceğim merak ediyorum.
Hay hay, hay hay. Tabii ki oturtabilirim. Ben şimdi sistemi komple başa alayım e, ve mütakiben sizi teste başlatayım. Kısaltılmış bir test yapalım birlikte.
Kısaltılmış.
Ben bu arada bir şey eklemek istiyorum e, mümkünse.
Tabii.
Şimdi e, adayların bazıları itiraz ediyor bize. Yani bu işin realitesi de var. Ben diyor simülasyonun ötesinde bir kabiliyetim var. Yani daha evvel işte trafiğe kapalı yerlerde babamla egzersizler yaptım. Doğru da söylüyor. Yeni nesille artık arabayla e, tamamen bütünleşmiş bir nesil var karşımızda. E, onlara da şöyle diyoruz. Bu simülasyona otur, senin reaksiyonlarını ölçelim. Yani ne kadar, yani bir de o tarafı var e, simülatörün. E, sizin reaksiyon sürelerinizi ve psikomotor davranışınızı da test edebiliyor. Ve böylece e, bakın senin durumun iyi ya da kötü gibi bir raporlandırma da yapabiliyoruz.
Şimdiki nesil bu simülasyonların hepsine hakim. Gerçi çok fazla uzun olmamak kaydıyla bu testi yapacağız. Çünkü biraz süremizi aşıyor gibiyiz.
Evet.
Bu şimdi normal vites değil mi?
Evet. Ee,
Benim de normal otomatiğe
İsterseniz otomatiğe alın Tamer Bey.
şu anda otomatiğe alayım ben, daha rahat olsun.
alırsak belki daha rahat.
Ee, şimdi e, otomatiğe aldım, hazır şu anda. Ee, siz sadece şu anda aracımız çalışıyor.
Ne yapıyorum? Çalışıyor.
Ee, sesini biraz az duyuyoruz ama ibrelerden takip edebiliyoruz. Ekranda e, devir saatimiz, sürat göstergemiz var. Burada da vitesimizin konumu var. Otomatik vitesi aldığımız için şimdi kendisi sistemin vitesleri atacak. Ee, ekonomik sürüş kurallarına göre. Ee, vitesimizi siz boş vitesten birinci vitese aldığınızda yavaş yavaş hareket ederseniz Evet, şu anda hareket ediyorsunuz.
Şu anda ne diyor bana?
Karneyi kaldırabilirsiniz Taner Bey.
Evet. Ben şimdi sizin hatalarınızı sıfırlıyorum. Evet. Şimdi teste başladık. E, teste başladıktan itibaren şimdi sizden bu yolu tamamen düz geçmenizi istiyor.
Ben sağa solu nasıl göreceğim? Göremiyorum ama.
Aynalarınız var.
E, aynalarınız burada. <clears throat> Sağdaki ekranda sağ dikiz aynanız, soldaki ekranda sol dikiz aynanız var.
Tamam.
Üç ekran olmasının maksadı yüz seksen derece görüş sağlayabilmesi için.
Tamam.
E, dolayısıyla başınızı hareket ettirmeniz gerekir. Gerçek bir araçtaki gibi. E, orta ekranda ise üst dikiz aynanızı görebilirsiniz. Her trafik levhasını geçtiğinizde dikkat ederseniz trafik levhasının anlamını size yazıyor. Aslında bunlar öğrenilmiş şeyler fakat burada tekrar o eğitimi pekiştiriyor. Böylece siz her trafik levhasının yanından geçerken onun anlamını izleyebiliyorsunuz.
Evet, yanımdaki de yayaya çarptı galiba.
Hayır, o bekliyor yayayı şu anda.
<clears throat> Bunu birinci viteste bağırttırıyorum biraz ama.
Yok, kendisi atacak onu otomatik olduğu için. Sizin gaz vermeniz yeterli, gaz ve freni kullanmanız yeterli.
Evet, yaya geçidinde müthiş bir hıza imza attım herhalde.
O hataları tek tek kaydediyor. Ama çok dikkatli gidiyorsunuz. Muhtemelen en dikkatli e, bitirenlerden birisi olacaksınız.
Deminki mor arabayı gördünüz değil mi? Nasıl yaya geçidinde orada eziyordu.
Evet.
Ben ezdi zannettim. Evet, ben de yaya geçidine bir kilometre kala durarak herhalde dikkatin de biraz sabrını <laughs> test etmiş oluyor.
Taner Bey, yayalarımız çok yavaş geçiyor. Sabrı ölçmek açısından mı böyle bir programlama yaptınız?
Ama trafikte tabii her zaman süren kişi de yaya olduğu için öncelik her zaman yayaya.
Ee, burada evet. Evet. Bu güzergahın sonuna kadar gidelim ve sonunda duralım ve akabinde sizi başka bir test alanına götüreceğim ve bu defa zor şartlardan bir tanesi rampada kalkışı yapıyor olacağız birlikte.
İsterseniz o kısmı şey yapmayalım. Buraya kadar ben ne yaptım, ne ettim onu bir görelim.
Vakit, vakit yok. Peki. Ee, şimdi sizin hatalarınızı aldığım zaman e, sizin e, evet hatalarınız şu anda sıfır görünüyor.
Çok da bir şey yapmadım zaten. Böyle düz yolda gittim. Sıfır.
Evet, yani şu anda herhangi bir hatanız mevcut değil çünkü çok dikkatli kullandınız siz de. Ee, ancak biz aynı zamanda e, sürücü adayına e, müfredattaki yönetmeliğe göre e, onu birazdan göstereyim çünkü ekranda bu varken onun
Kalkayım mı? Nasıl park ediyorum bu arabayı?
Vakit.
komutasını devre dışı bırakır.
İsterseniz kısaca bir de park etmeyi de gösterelim.
Hay hay.
Şimdi ben sizi ileri manevrayla park edilebilecek bir alana götürüyorum ve sistem bizi bir park alanına götürüyor.
Tamam.
Burada park etmiş araçlar mevcut ve siz buradaki araçların örneğin ortadaki ekranda gördüğünüz e, turuncu renkli aracın sağına park edelim.
Tamam, ben gidiyorum. Şu turuncuyla sarı arasına mı girelim? Yok.
Hayır, turuncunun sağındaki boş alana park edelim.
Geri geri gideyim. Değil mi? Geri geri park edeceğim.
Yo, böyle gidebiliriz.
Geri geri park etme konusunda bir problem yaşıyoruz ya.
Evet.
O zaman bunu da ne yaptım?
Bunu geri vitese sağa ve geri alacağız.
Geri vitese alıyorum.
Evet.
Arkamı görüyorum. Arabayı biraz titretiyorum galiba. Titremeye başladı.
Evet.
Niye gitmiyor?
Bu kavramadandır.
Ha. Evet, turuncunun yanına gidecektim ama ben başka arabaların yanına gidiyorum galiba.
Evet.
Bu kadar yavaş olmasının sebebi ne? Şu an gaza çok basıyorum mesela.
Ee, şu anda sanıyorum ki e, e, hayır.
Benzinimiz mi bitiyor?
Siz şu anda e, geri vitese tam oturmadı galiba. Onu ben tekrar alayım.
Ondan mı?
Evet.
Evet, gene basıyorum ama.
Gerçi ileri manevrayla başladık biz. Evet. Biraz daha yavaş hareketlerle. Evet.
Evet.
Evet. Biraz daha toparlarsak.
Şunu da alayım.
Evet.
Park ettikten sonra da artık
Evet.
biraz yamuk oldu, ortaladık. Bir <laughs> yukarıdaki bizim şirketin otoparkına park ettiğim gibi park ettim ama artık idare edeceğiz.
Evet. Evet.
El freni arıyorum, bulamıyorum.
Şu anda çünkü kendi koltuğumuzda oturuyoruz.
Tamam.
Daha pratik bir çözüm getirdik buraya. E, taşınması kolay olması için.
Ben böyle bırakıyorum. Bu kaymaz herhalde.
Evet.
Zeminde düz gözüküyor.
Hayır. Şu andaki testimizi e, yaklaşık yüzde yüz başarıyla tamamlamış oluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sizi de buraya alalım. Çünkü bir kısa bir ara vereceğiz. Sonra hemen arkasından bir başka önemli konuğumuz daha var. Çok teşekkür ediyoruz. Umarız bütün bunlar sadece simülasyon ekranlarında değil, içinde bulunduğumuz trafikte de olur.
Gerçek hayat.
Buna çok ihtiyacımız var çünkü. Yayalara saygı bir kere en başta gelen şey o.
Kesinlikle.
Şehirler arası yolların kuralları evet belli ama şehir içindeki kuralları çok fazla kişi önemsemiyor maalesef. Gözümüzün önünde, yaya geçitlerinin önünde kaç kişiye çarpıldığını görüyoruz. Ee, bunda hem kamu araçları, yani otobüsler, minibüsler, taksiler ve özellikle de motosikletliler, bunlara dikkat etmeli diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Böyle bir e, alet umarız yaygınlaşır ve bütün her tarafta
Ben teşekkür ederim.
İnşallah kazasız günler diliyoruz.
adayları özellikle. Evet. Bir ara vereceğiz sevgili seyirciler. Ardından ünlü karikatürist Salih Memecan bizlerle birlikte olacak ama bir ara.